Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir tır çizeceğim. Umarım bu tırı beğenirsiniz. Başlıyorum tırıma. Durun şöyle tekerleklerini çizelim. Şu tekerleği. Evet.
Ne yapayım? En küçük.
Evet arkadaşlar. Bakın şöyle. Bakın şurasını yapmaya başladım. Şöyle. Gördünüz mü? Böyle.
Bugün çarşamba mıydı?
Yarın cuma.
Gerçekten çarşamba.
İçini yapacağım bir de arkadaşlar.
Ama
Çabuk geçiyor değil mi?
Şimdi. Hemen hızlıca
İyiymiş mi?
mış diyor.
yapıyorum.
<laughs> Annengil düğünde miymiş dedim?
Ha bize düğünde bekliyor diyor annem. Mehmet de yok diyor.
Neyi bekliyor?
Mehmet de kadınla buluştu daha.
Neyi?
Bilmiyorum da hangi tam.
Evet arkadaşlar, içi şöyle. Böyle.
Sen hiç benden buluşmuyordun bu arada.
He he her gün bizden çıkıyor muydun?
Ne? Öyle buluşma mı olur?
Her gün.
Hiç çarşıya gitmezdin benimle.
Evet arkadaşlar.
Hep bize gelirdim ha. Niye? Dayan duramıyor mu?
Özlüyorum.
Şurada antenini çiziyoruz.
O yollarda ne şeyler gittim. Araba kendi kendine gidiyordu artık Şahin.
Şöyle.
<laughs> Alıştım.
Şöyle bir gün arabaya bindim buradan sürdüp gidiyorum.
Şöyle.
Uyumuşsun. Otobanda.
Ha?
Şöyle uyumuşsun arabada.
Giderken.
Sizin oraya gelirken.
Ne oldu ya?
Bir uyudum öyle uyumuşum gitmişim ondan sonra. Bir baktım ki sizin evin kapının önüne gelmiş araba.
Allah ben nasıl?
Şaka şaka.
Evet arkadaşlar.
Bir kere ben geldim siz. Ne zamandı? Sizin eve, eve geldim saat, saat üç olmuş.
Bakın.
Gece.
Şöyle.
Dışarıda ya bekledim, arabada yattım, Allah'ım yatılmıyor.
Bakın böyle.
Niye bize kapıyı çalmadın?
Öyle bir tır yaptım.
O zaman eski ev vardı sizin. Arabada da yatıyor. Uyuyamıyorum, sıcak bir sıcak bir sıcak. Arabada da Allah'ım kan ter içine battım. Ondan sonra dışarıda sizin dışarıda kanepe vardı. Bir tane, bir tane kötü bir kanepe vardı. Onun yanına ona gittim, üstüne yatayım.
Evet arkadaşlar, yapıyorum.
Altına kedi yavrulamış. Allah etmesin. Vıcır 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 hiç durmuyor.
Evet.
Lan girdiğim arabaya yatıyorum geliyor. Lan biri de uyanmıyor diyor. Lan biri uyansa şunların bir tuvalete niye kalkmıyormuş bir bunlar.
Evet arkadaşlar, yapıyorum.
Ondan sonra vardım gene dayanamadım o kanepenin üstüne uzandıydım, oraya uyumuştum.
Ne oldu ya baba?
Sabah nasıl oldu ya?
Annen gibi içeride yatıyor mis gibi. Ah, ben de dışarıda kanepede orada titriyorum şimdi.
Niye haber vermedin ki?
He?
Niye haber vermedin? Benim falan hiç haberim yok muydu?
Vardı.
Ee nasıl oldu ya?
Gelirim dedim. O zaman cumartesiydi, maç vardı. Maç on bir on iki idi. on ikide bitti. Orada buradan çıkıp geliyordum oraya.
Evet arkadaşlar.
Aa, kapıyı çalardım sana.
Tırımızı yaptık sayılır.
Kapıyı açtım içeriye gireyim.
İşte gece saat
Ya baba bir susun ya.
Gene de çalsaydın.
vardım ki ben dedim ki ya bu uyumamıştır, bekliyordur ben dedim.
Bir susun ya.
Vardıydım abi, o horlamış hani. Niye beklemedin beni sen?
<laughs> Vallahi hiç hatırlamıyorum ben.
Arabaya gidiyorum, yatıyorum, olmuyor. Arabanın camlarını açıyorum, yatıyorum, bu sefer sinek geliyor. Vum, vum, parçalıyor beni.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Dedim yapacak bir şey yok. Vardım kanepenin üstüne yattım.
Tırımız nasıl? İçini yaptım bakın.
Sabaha karşı üşümüşsün orada bu sefer.
Nasıl? Güzel mi?
Aa.
Sonra annem uyandı.
Ha?
Saat altıdan mı beşten mi?
Tırım böyle işte arkadaşlar.
Niye yatıyorsun sen dedi burada ya, oraya uyuma uyudun uyumuyor.
Benim yazım böyle. Hı. Dur. Ha. Yani böyle. Evet arkadaşlar, durun. Şöyle. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Dedim bu dedim ben geleceğimi biliyor, niye uyumuş dedim. Sinirlendim orada birden.
Like atıp abone olun. Bu videolara çok uğraşıyoruz. <laughs> Bu videolara çok uğraşıyoruz. Bakın bunların çekmesi de zor oluyor. Yanlışlıkla ben düğmeye basıyorum, telefon kapanıyor. Ondan sonra da videonun çekmesi zor oluyor ya. Buna bir like gelmez mi? <laughs> Buna bir abone gelmez mi? Evet. Gelir mi? Gelmez mi? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, <laughs> bir de bildirimleri açın. Daha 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 da güzel videolar gelecek. Bekleyin. Yakında gelecek, tamam mı? Ben zaten çekeceğim, çekiyorum videoları. Görüşürüz. Bay bay.